Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bu şerefsiz evladı, bakın şu anda gerçek olarak bu adamı görüyorsunuz. Bu adam kabile lideri ve sürekli telefonda bizi haftalardır arayan adam. Geçen bölümde köyümüzü bastı. Ve dostlarım beni yatağa bağladı, böyle garip garip şeyler oldu. Mutlaka önceki bölümü izleyin şu anda. Ben köydeki herkesi de göndermiştim biliyorsunuz ki. Karımı, Bobby'yi, onun karısını, Zogi'yi, herkesi köyden gönderdim güvenlik önlemiyle. Onların yanında olmasını istemedim. Bu adamla tek savaşmak istedim ve şu anda görüyorsunuz. Bu adam karşımda ve beni şu anda yatağa bir şekilde bu nasıl yaptığımı bilmiyorum ama yataktayım şu anda ve geçen bölüm bir tane dostlarım Katarina'nın ürettiği zehirli bir nitroksin iksiri içmiştim ve vücudum kap, kıpkırmızı oldu, gözlerim kırmızı, yataktan kalkamıyorum. Geçen bölüm bu adamı patlatmaya çalıştım, bir tane T N T koymuştum şu alt kısma. Büyük ihtimalle şu anda bakın bir, o, e, bir şey yanlış, hani adamlara tuzak kuracağım anlar ve bakın etrafı kazıyor şu an bu yanındaki bu kişi. Büyük ihtimalle o T N T'yi bulacaklar dostlarım, bilmiyorum ne olacak yani. Şu anda bu şerefsiz beni izliyor. Mutlaka geçen bölümü izleyin ve hikayeyi tamamen anlayın. Bu videoyu izleyin, ondan sonra geçen bölümü de izleyin. Bu yataktan nasıl kalkacağım hala bilmiyorum dostlarım. Aha bak T N T'yi buldular galiba. Vallahi dur, T N T'yi buldu. Dostlarım T N T'yi buldu. Oraya bakın, ben T N T'yi gömmüştüm. Tam olarak oraya T N T'yi gömmüştüm. Aa bak elinde dostlarım T N T'yi bulmuş. T N T gömdüm, T N T'yi buldular işte, anladılar mı onlara tuzak kuracağımı. T N T'yi buldu şerefsiz, bakın eline aldı. Bu T N T'yi buraya saklamıştım. Hatta geçen bölüm bu T N T'yi patlattım ama bu adam nasıl oldu bilmiyorum. Beni hipnoz etti dostlarım ve T N T hiçbir şekilde patlamadı. Hiçbir şey anlamadım yani.
Demek Samantha'yı bu T N T ile etkisiz hale getirdin. Ha.
Lan bana ne yapacağın umurumda değil lan. Bana ne istersen yapabilirsin oğlum. Umurumda bile değil. Beni korkutamayacaksın. Sana var ya hiçbir şey vermeyeceğim. Sana günahımı bile vermem şerefsiz evladı. İstediğini yap. Sana hiçbir şey vermeyeceğim. Hey, lütfen tam şu anda videoyu bir like bırakıp abone olmayı unutma. Hem abone olursan ismin bu şekilde ekranda çıkar. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunu yapan herkesin tüm dilekleri gerçek olsun diyorum ve videoya devam edelim. Dostlarım artık bu şerefsizden korkmuyorum. Demek Samantha'yı bununla öldürdüm falan filan diyor. Oğlum var ya bak, bana hiçbir şey yapamayacaksın. Şu an sevdiklerin de yanımda değil.
Agora.
Ne diyor lan bu? Bak surat dostlarım maskenin altından gözüküyor, görüyor musunuz azıcık? Çirkin tipsiz bir şey. Bir dakika, Aguna bir garip bir şey söyledi, adamları çağırdı.
Tüm evleri arayın. Bir şey bulursanız getirin.
Aa dostlarım evleri aratacak adamları. Adamlara direkt evleri aratacak büyük ihtimalle. Etrafı arattıracak. Yani şu anda bütün köyü arattıracak dostlarım adamlarına. Ulan şerefsiz. Hiçbir şey bulamayacak ya dostlarım. Şu anda köyde bir şey yok. Ayağa kalktım. Ayağa kalktım, ayağa kaldırdı beni. Ayağa kaldırdı beni.
Ufak bir gezintiye çıkalım Bora.
Ufak bir gezintiye mi çıkalım? Bu adamı geberteceğim dostlarım ben. Allah çarpsın bu adamı geberteceğim. Bir tane elinde hipnoz oku var, ona güveniyor var ya bak, o olmasa hiçbir şey olmaz. Ufak bir gezintiye çıkalım dedi şu anda. Nereye götürebilmiyorum. Düğün binasına doğru gidiyor bakın. Acaba öldürsem mi bu şerefsiz? Ne diyorsunuz? Bak adamları nasıl öldürdüm görüyor musun? Adamları nasıl öldürdüm görüyor musun? Sırf dostlarım o hipnoz oku olduğu için var ya, sırf ona güveniyor. Hipnoz okunu attan da benim şeyim direktman gidiyor ya görüntüm.
Demek meşhur atölye burası ha?
Aynen aynen meşhur atölye burası aynen. Aynen meşhur atölye burası. Aynen meşhur atölye burası. Dostlarım bir dakika, bu bizim atölyede bir tane komut bloğu mob picker veriyordu. Hatırlayın. Ee, şu, şu arkadaki komut bloğu olabilir. Acaba direkt mob picker alıp bu adamı mob picker'a mı alsam, ne diyorsunuz? Dur bir aşağı atlayayım. Bir dakika, çaktırmayacağım. Şu dostlarım şu arkada bir tane bak, şu komut bloğunu görüyor musunuz? Bu direkt mob picker veriyor. Ee, sadece benden nitroksin mi istiyorsun? Yani başka istediğin bir şey var mı tam olarak? Hey sana söylüyorum. Alo. Benden sadece nitroksin mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Söylesene lan.
Her şeyi istiyorum.
Tamam, e, okey tamam. E, ben sana vereyim o zaman her şeyi, bekle. Ben sana her şeyi vereyim. Ben sana her şeyi vereyim, gel buraya. Alamıyorum. Ama picker alamıyorum. Silahlarım burada.
Sana söylemiştim. Silahlarınız bana işlemez.
Ulan gel lan buraya. Gel lan buraya. Gebereceksin oğlum dostlarım. Şu an nitroksin etkisi var bende. Bir kırmızı nitroksin. Bakın üzerinde partiküller çıkıyor. Onu bu şekilde öldürebilirim. Onu bu şekilde öldürebilirim. Onu bu şekilde öldürebilirim. Hayır. Hipnoz okayını aldı. Hayır hayır bir dakika. Hipnoz okayını aldı. Hipnoz edecek beni. Kaç. Kaç. Hipnoz oku atıyor. Hayır hayır. Kaç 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 kaç. El hareketi el hareketi el hareketi el hareketi kaç. El hareketi kaç. Kaç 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 kaç. Tamam dostlarım, ben bu adama savaşacağım artık. Bakın daha demin yumruk attım direktman dostlarım. Üzerinde kırmızı partiküller çıktı. Çünkü şu an ben kanlı nitroksin etkisindeyim. Nerede bu adam?
Gereksiz bir hareket Bora. Bunu deneme bile.
Bunu deneme bile diyor. Aynen aynen denemeyeceğim. Aynen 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 öyle. Şu an denemiyorum. Aynen kanka. Denemeyeceğim, aynen öyle. Dostlarım arkadan direkt adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Kaç. T N T dostlarım, T N T. T N T. T N T. T N T. Oldu mu? Spam oldu, spam oldu. Gel gel. Atıyor, ok atıyor. Dostlarım T N T'yi patlatacağım. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Oldu. Oldu mu? Dostlarım patlattım. Bu sefer oldu. Bu sefer kesin öldü o herif. Bakın bu sefer kesin öldü. Geçen bölüm o T N T'yi patlat patlatamamıştı. Patlamamıştı. Ama galiba bu sefer patladı. Bakın orası full patlamış. Bir dakika dur, yukarıya çık. Buradan çık, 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 çık. Bir dakika bakmam lazım, bakmam lazım. Patlamış mı? Patlamış! Çalıştı dostlarım. T N T bu sefer patladı işte. Bu sefer kaçamadı gazabımdan. Bu sefer Borun'un gazabından kaçamadı. Bakın maskesi orada dostlarım, görüyor musunuz? Kendisi nerede? Bir dakika. Atölyeyi şu an tamamen patlatmışım dostlarım. Sadece komut blokları duruyor bakın. Her yer patlamış. Adamın da bakın daha demin racon kesen o şerefsiz var ya bakın. O kafa, direktman maskesi de burada duruyor. Adamın kendi bedeni nerede peki? Onu göremiyorum dostlarım. Adamın bedeni nerede lan? Hayır bir dakika, adamlar geliyor, bekleyin. Lan bunlar ne alaka ya? Bir dakika, bir tanesi ok atıyor dostlarım. Hipnoz ok atıyor. Abi el hareketi, el hareketi. Yukarı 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 dostlarım. Tamam, o gizemli adamı galiba o iri yarı herifi öldürdük. Başlarını öldürdük. Durun bir el hareketi. Aşağı in. Gelin lan. Gelin lan, sizi de paramparça edeyim. Gelin oğlum, gelin lan yukarıya. Gel gel. Sizden korkum yok oğlum. Gelin hepinizi paramparça edeceğim. Liderinizi paramparça ettim dostlarım. Maskesi yerde duruyor. Cesedi nerede bilmiyorum ama maskesi yere düşmüş. Tam olarak nerede bilmiyorum. Bir dakika, bunlar da gelsin, bunları da parçalayacağım. Şu an unutmayın, nitroksin etkisi var. Kanlı nitroksin etkisi var. Şu an kanlı nitroksin içtiğim için gözlerim kırmızı ve yumruklarım aşırı güçlü. Birilerine vurduğum zaman kırmızı partiküller çıkıyor. Hadi gelin. Geliyorlar. Gel bakalım gel. Gel bakalım. Sen de gel. Gel. Gelsene. Gel. Salak düştü aşağı dostlarım direkten. Bunları bir ben birazcık oyalayacağım, bekleyin. Bunlar e, biliyorsunuz ki bunlara dostlarım bizim Babeli yaptığımız silahlar işlemiyor. İşte Mob Picker'dır, e, Stone Converter'dır, bunlar işlemiyor ama şu anda nitroksin etkisi olduğu için onları direktman yumruklarımla öldürebilirim gibi hissediyorum. Bak bir tane Sigma Zoka atıyor. Ona dikkat, dikkat etmem lazım. Bir kaçacağım bakalım, bir gelsinler benimle beraber. Gelin lan gelin. Gelin lan. Gel gel gel. Gel.
Gel. Lan bir dakika, orada da iki kişi var. Dur geliyorlar dostlarım, bekleyin. Tamam bir kaçalım. Uzaklaşmak istiyorum çünkü her an bir yerden okuyabilirim ve hipnoz görüntüsü ekranıma girebilir. Biliyorsunuz o hipnoz görüntüsünü. Hipnoz görüntüsü ekrana girdiği anda hiçbir şey yapamıyorum. Ben direkt kafamı aşağı inmem gerekiyor. Bir kaçacağım, bekleyin. Direkt kaçıyorum, bekleyin. Nerede bunlar? Abi geliyorlar. Gel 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 gel. Abi bir dakika dur, ileride Cassandra totemi var dostlarım. İleride Cassandra'nın totemi var. Onları direkt oraya sokabilirim. Bir dakika, aklıma bir plan geldi. Geliyorlar mı? Bir dakika şurada bir saklanacağım, bekleyin. Gelmiyorlar. Galiba az önce aklıma manyak bir fikir geldi. Dostlarım galiba daha demin iki saniye önce falan aklıma uber süper bir fikir geldi. Bir dakika. Şuraya bakın, burada Cassandra'nın totemi var. Bunları Cassandra'nın totemini hapsedebilirim. Bir dakika, bunları direkt ende hapsedebilirim dostlarım. Şu anda o bakın gizemli adam, yani o iri yarı. Bunların lideri öldü mü bilmiyorum. Patlamayı yaptım. Orası patladı. Adamın maskesi yerdeydi ama adamın bedenini görmedim yani. Yerde bedeni yoktu. Sadece maskesi yerdeydi. Belki de ölmedi, bilmiyoruz. Şu anda emin değiliz. Emin konuşmamamız gerekiyor. Belki, belki de adam ölmedi yani. Ama aklıma şu an manyak bir fikir geldi. Bekleyin. Adamlar şu an peşimden de gelmiyor. Ben bu adamları Cassandra'nın totemini biliyorsunuz ki içine girdiğiniz zaman böyle bir tünele giriyorsunuz. Ekranda şu an tüneli görüyorsunuz. Ee, ben bu tüneli bu adamları hapsedebilirim dostlarım. Bir dakika, nasıl yapacağımı göstereceğim. Bekleyin. Totemi normalde kırmıştım ama herhalde tekrardan geri yapmışlar. Bu totemi kırmıştık biz e, Karkoslar geldiği zaman. Ama herhalde yine Cassandra'lar buraya geri döndüğü zaman bu totem aktif olmuş. E, aklımdaki plan şu, anlatmaya çalışacağım size, bekleyin. Adamlar gelmiyor şu an. Toteme gir. Gir toteme. Tamam bakın şu anda girdim. Abi direkt yardırıyorum, bekleyin. Direkt ben yardıracağım. Şimdi şöyle bir şey var bakın, bu tünele biliyorsunuz. Cassandra'nın toteminin içine girdiğiniz zaman böyle karanlık bir tünele giriyorsunuz. Ve tünelin dostlarım ilerisinde başka bir tünelden çıkış var. Ben şimdi başka bir tünelden çıkışı iptal edersem ve adamları dostlarım bu tünele sokup az önce girdiğim totemi de kırarsam, yani iki tane totemi de kırarsam bu adamlar end'de mahsur kalırlar. Bakın şimdi anladınız mı ne demeye çalıştığımı? Ben daha demin bir tane totemden içeriye girdim ya Cassandra toteminden. Tünele yürüdüm. Bakın buraya geldim. Bu totem, bu direkt ben buradan çıkarsam farklı bir Cassandra toteminden dışarıya çıkmış olacağım. Şimdi izleyin bak, çıkıyorum. Bakın şu an dışarıya çıktım. Anlatmaya çalıştığım şey şu dostlarım. Daha demin bir tane totemden içeriye girdim. Tünele ilerledim. Tünelden dışarıya çıktım ve bu toteme geldim. Şu anda bakın e, Cassandra'nın farklı bir totemindeyiz ve koordinata bakıyorum. Köye çok uzak değilim. Köye maksimum bin blok uzaktayım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi bu totemi direktman kıracağım. İzleyin, bekleyin. Direkt bu totemi kırıyorum. Kır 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 bak kır kır. Tamam bakın burası da gitti, gördünüz mü? Şu anda buradaki Cassandra totemini kırdım. Yani ne oldu? Cassandra totemine ve o end tüneline tek giriş yeri bizim o köyün hemen ilerisindeki daha demin girdiğim Cassandra totemi. Şimdi direktman oraya dostlarım yürüyerek gideceğim ve ondan sonra adamları oraya çekeceğim. Adamlar tünele girecekler ve onları orada mahsur bırakacağım. Bunu nasıl yapacağımı göreceksiniz. Eğer planım işe yararsa tarihin en havalı hareketlerinden birini yapmış olacağım. Size şunu söyleyeyim. Tek olmanın bir rahatlığı var. O da kaybedecek bir şeyinizin olmaması. Umarım rakiplerimi kurduğum tuzağa düşürebilirim. Evet şu anda dostlarım çok az kaldı. Bakın daha demin girdiğim ilk Cassandra totemine çok az kaldı. Geldim hatta, aynen bakın orada ışık gözüküyor. Geldim. Şimdi ne yapacağımı biraz anlayacaksınız. Bir dakika, orada birileri var mı beni bekleyen?
Yok. Tamam. Tekrardan buraya giriyorum. Girdim. Şimdi mantıken dostlarım bu totemin tek bir giriş olması gerekiyor. Bakın ileriye gideceğim. Daha demin ben totemi kırdım ya. Totemi kırdığım için büyük ihtimalle buradaki çıkış portalı yok olmuştur diye düşünüyorum. Öyle olması gerekiyor. Öyle biliyorum. Şimdi o yüzden direkt ben bir buraya koşacağım. Umarım yok olmuştur. Tamam, şu an tünelin sonuna doğru geliyorum. Eğer planımı yapabilirsem, bu planı yapabilirsem dostlarım var ya, yüz yılın, yüz yılın hareketini yapmış olurum. Bakın aynen yok. Dostlarım yok olmuş bakın. Daha demin oradaki totemi kırdığım için bakın buradaki çıkış direktman yok oldu. Tamam bakın buradaki çıkışı yok ettik. Şimdi tekrardan bakın öbür tarafa koşacağım. Büyük ihtimalle şu anda buraya dostlarım giriş var ama bu tünelin sonunda çıkış yok. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. İnşallah ve inşallah başıma bir şey gelmez de bunu düzgün bir şekilde yapabilirim. Mantıken bu az önce girdiğim Cassandra totemine girdiğiniz anda bakın tam şu ortada spam oluyorsunuz. Gördünüz mü? Tam bu direkt ortada spam oluyorsunuz. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Bakın direkt ben buraya bir tane tünel atacağım. İzleyin. Bakın direkt ben burayı kırıyorum, tamam mı? Burayı kıracağım. Kırdım. Bakın şu an e, bu black concrete'leri de envanterimde tutacağım. Ben bu adamları dostlarım kendime çekeceğim, tamam mı? Köye gideceğim ve bunların hepsini kendime çekmeye çalışacağım. Beni takip etmelerini sağlayacağım. Ve onların Cassandra totemine girmesini isteyeceğim. Yani gelin lan kovalayın beni falan diyeceğim. Toteme girdikten sonra dostlarım biraz onlara fark atacağım. Toteme gireceğim biraz onlara fark attıktan sonra. Direkt ben girer girmez buraya saklanacağım. Adamlar beni etrafta arayacak. Büyük ihtimalle bu tarafa kaçacaklar. Ve onlar oraya kaçtıktan sonra tekrardan bakın buradan koşacağım. Buradan koştuktan sonra tahminlerime göre şu ileride bir portal var. Çünkü mantıken biz daha deminki Cassandra totemine girdik ama çıkışı yok şu anda. Karşı taraftaki yok. Buradaki çıkış portalı olması gerekiyor. Bir bakalım orada var mı diye. Bakmamız lazım. Lütfen olsun abi, bak bu plan için çok uğraştım. Lütfen olsun dostlarım. Like bırakın. Bak var, tamam var. Yes! Tamam. Şimdi bakın buradan çıkacağım. Büyük ihtimalle direktman köyün oradaki Cassandra toteminin orada belireceğim. Aynen öyle abi. Bakın yine aynı yere çıktım, gördünüz mü? Hala anlamadığınızı farkındayım. Birazdan anlayacaksınız. Yani demeye çalıştığım şey şu. Bu adamların beni takip etmesini ve kovalamasını sağlayacağım. Cassandra totemine gireceğim. Az önce ekranda size bak şu anda görüyorsunuz. Gösterdiğim saklanma yerine saklanacağım. Adamlar tünelden ileriye gittiği zaman oradan çıkıp tekrardan portaldan çıkacağım ve direkt bu Cassandra totemini de kıracağım. Bu sefer ne olmuş olacak? Adamlar End'de mahsur kalmış olacak dostlarım. Bunu yapabiliriz. Bunu yapabiliriz. Tamam, şimdi tek yapmam gereken şey adamların dikkatini çekmek. Onların beni kovalamasını sağlamam gerekiyor. Onlar beni kovaladıktan sonra toteme gireceğim, saklanacağım. Onlar da girecekler. Etrafta beni ararlarken saklandığım yerden çıkacağım, kaçacağım. Dışarı çıktıktan sonra direkt ben totemi kıracağım. Oradalar mı şu an? Tam orada kimse gözükmüyor. Bir dakika, iyice bir yaklaşalım, bekleyin. İyice bir yaklaşacağım, bekleyin. İyice güzelce yaklaşalım. Şu an içeride birileri var mı dostlarım? Ana bak orada gördüm, birisi var. Tamam gördüm. İçeride dostlarım mızraklar var. O gizemli adam şu anda o iri yarı liderleri bunların nerede bilmiyorum ama bayağı kalabalıklar lan. Kaç kişi var orada? O dostlarım bayağı kalabalıklar. Şşş. Gençler! Ne yapıyorsunuz? Hey! Sesim geliyor mu? Gel gel buradayım. Aynen koş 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 koş. Tamam dostlarım geliyorlar. Geliyorlar tamam geliyorlar. Gelin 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 gelin. Gelin gelin. Rızık zamanı. Gel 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 gel. Turşihan rızık zamanı. Koş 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 koş. Tamam dostlarım mızraklar geliyor. Plan uygulamak için çok az bir vaktimiz kaldı. Geliyorlar, bayağı hızlı geliyorlar. Gelin gençler gelin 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 gelin. Rızık zamanı. Gel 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 gel. Tamam abi yardırıyorum. Suda biraz yavaşlayabilirim. Suda biraz yavaşlayabilirim. Onlar da yavaşlayacak sonuçta. Ben de yavaşlasam onlar da yavaşlayacak. Gel aynen gel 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 gel. Koş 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 koş. Ümidi babo koş koş koş. Bum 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 bum. Gel abi gel gel gel. Aynen gel. Atladım. Tamam çıktım çıktım çıktım. Nerede? Bir dakika direkt nerede? Deliği bul deliği bul deliği bul. Buldum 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 buldum. Geri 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 girdim.
Adım sesleri geliyor. Bir dakika, adım sesleri geliyor. Gidiyorlar dostlarım, gidiyorlar. Galiba gidiyorlar. Çıkıyorum. Dostlarım mallar gidiyor, bakın gidiyorlar, vallahi gidiyorlar. Dur koş koş, tamam tamam. Şimdi direktman bakın portaldan çıkacağım. Direktman Cassandra totemini kıracağım ve bu tünelde mahsur kalacaklar. sekizinden dokuzundan sekiz dokuz tane var orada büyük ihtimalle. Bunlardan da kurtulmuş olacağım dostlarım. Koş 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 koş. Tam kerizler var ya, tam kerizler. Ben size söylemiştim lan. Boralo'yla oyun olmaz demiştim oğlum. Boralo'yla şaka yapılmaz demiştim. Boralo'yu yenemezsiniz demiştim. Abi koş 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 koş. Gir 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 girdim. Tamam çıktım. Şu an tek yapmam gereken şey portalı kırmak. Tek yapmam gereken şey portalı kırmak. Kır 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 kır. Yes! Yes, tamam, portal kapandı. Başardık dostlarım, bakın sabahtan beri uğraşıyorum ama başardık. Mutlaka şu anda bu videoya bu efsane taktik için like bırakmayı unutmayın. Taktik başarılı oldu. Başardık. Şu anda dostlarım o adamlar Cassandra tünelinde mahsur kaldılar. End'de mahsur kaldılar. Bayağı da bayağı fazlalardı hatta. Ekranda şu anda görüyorsunuz beni arkamdan kovalarkenki görüntüleri. Sayıları bayağı fazlaydı ve en başında gittik, ne yaptık? Karşı taraftaki öbür çıkıştaki totemi kırdık. Sonra burada adamları içeriye soktuk ve buradaki totemi de kırdık ve şu anda adamlar içeride mahsur kaldı. E bunların lideri de şu anda ortada yok. Hatta maskesi patlamadan sonra yere düşmüştü. Bir gidelim yine dostlarım köye bir bakalım. Belki köyde şu anda yine birkaç tanesi kalmıştır. Direkt onları yumrukla falan öldürmeye çalışacağım artık. Hala şu an kırmızı nitroksinin etkisi devam ediyor. Bir dakika bir gideceğim şimdi, hemen bekleyin. Hemen bir gideyim. Köye bir bakalım dostlarım. Köyde birileri var mı yok mu ona bakmamız lazım. Ama bence çok efsane bir taktikti. Şu anda direkt ben onları orada mahsur bıraktım. Bir daha oradan hayatları boyunca çıkamazlar. Maksimum ölmeleri falan gerekiyor. Öldükleri zaman da başka bir yerden büyük ihtimalle respawn olacaklar. Yeniden doğacaklar. Köyde birileri var mı? Bekleyin. Şunu bir at abi. Köyde birileri var mı? Her evin içine dikkatlice bakmam gerekiyor. iki saniye bakacağım, bekleyin. Ya bayağı en az arkamdan beni on kişi falan kovalıyordu daha demin. Hepsini şu anda End'de mahsur bıraktık. Burada biri yok. Direkt şu Jackson'ların evine gireceğim. Burada biri var mı? Hızlı ol, hızlı ol. Koş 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 koş. Tamam, burada da biri yok. Şurada bir bakayım. Burada da biri yok. Tamam, direkt ben buradan da çıkıyorum. Ee, bu eve de bakacağım. Hızlı hızlı bakalım. Burada biri var mı? Burada biri var mı? Burada biri var mı? Dostlarım bu evde de kimse yok. Çatıya da bakayım da bir ne olur ne olmaz. Her yere bakmamız lazım. Şu anda dostlarım galiba köyü temizledik. Liderleri öldü mü ölmedi mi onu hala bilmiyorum ama çünkü patlamadan sonra ekranda görüyorsunuz yerde tek maskesi vardı adamın. Başka bir şey yoktu. Ama bedeni falan yoktu ama umarım ölmüştür yani. Babilerin eve bakacağım. Burada biri var mı? Yok. Ee, Kevin'ların evi kaldı, bir de ben kendi evime bakacağım. Bekleyin. Kevin'ların evine bakayım. Kevin'ın evine evine bakacağım. Burası temiz. Yoklar. Yukarıda var mı? Abi o şu kıyafetleri adam sandım yani, korktum. Tamam, burada da kimse yok. Okey dostlarım. Bence gayet mantıklı bir plandı. Gayet akıllıca bir plandı ve bence like rekoru gelmesi gerekiyor bu video, bu güzel plan için. En son bir kendi evime bakacağım. Kendi evimde birileri var mı? Şuraya da bakayım. Yok. Mahzene inelim, bekleyin. Mahzene bakacağım bir de. Mahzende biri var mı? Bir dakika, burada farklılıklar var. Buradaki ışığı kırmışlar dostlarım. İksir standlarını falan çalmışlar. Aa, dolapların içinde temizlemişler. Bir dakika, bizim burada bir sürü boş şişemiz vardı. Hepsini almışlar dostlarım. Burayı temizlemişler. Başka bir şey var mı? Bir dakika bakacağım.
Bir dakika, plan duvarına kendi fotoğrafını asmış şerefsiz. Şu tipe baksanıza dostlarım. Ya bu adamın adını bilmiyorum ama kabile lideri diyeceğim. Şu tipe sıfata bakın dostlarım. Şu burna bakın ya. Ya bu adam bizimle haftalardır uğraşıyor. Şu tipe sıfata bakar mısınız? Delireceğim ya. Şu tipe bir bakın dostlarım. Bu nasıl bir tip? Allah için ya. Şu burna baksanıza. Hamurdan burnu var herifin. Bu nasıl bir surat? Bir de benim plan tabloma kalkmış kendi fotoğrafını asmış. Yani bu adamdan nasıl korkabilirsiniz ki dostlarım? Şu tipine baksanıza, bu adamdan korkabilir misiniz yani? Allah'ınızı seviyorsanız şu adamın tipine bir bakar mısınız? Buraya kendi fotoğrafını asmış ve buradaki komut bloklarımı da kaldırmışlar. Tam dostlarım, köyü şu an temizledik. Köyde şu anda hiçbirisi kalmadı. Dur, telefon çalıyor. Hayır lütfen öl- ölmüş olsun ya. Lütfen hala yaşıyor olmasın o liderler. Lütfen ölmüş olsun ya. Alo?
Galiba teke tek kaldık Bora.
Hadi çıksana oğlum ortaya, ne oldu? Hani hiçbir şey sana işlemezdi? Hani sen çok süperdin? Hani hiçbir güç sana işlemezdi? Ne oldu? Bam bam nasıl patlattım seni? Gel oğlum gel, adam sen köyün ortasına gel gel. Gel teke tek çıkalım gel. Adam sen köyün ortasına gel lan suratsız köpek. Hadi oğlum gelsene, bekliyorum, cevap versene. Telefonu kapattı. Ölmemiş dostlarım. Ben anlamıştım zaten ölmediğini bu şerefsizin. Ama o patlamadan nasıl kurtulmuş onu anlayamadım. Yani ekranda şu an görüyorsunuz. T N T'yi koydum, adam arkamdaydı. Bir anda orayı patlattım. Adamın yerde maskesi vardı. Kendisi yok yani. Maskesi uçtu da kendisi ölmedi mi yani? Nasıl olabilir böyle bir şey? Yorumlara fikirlerinizi ve teorilerinizi yazmayı unutmayın. Bir dakika, düğün binasında oraya tekrar bir gideceğim. En son burayı patlattığımda mantıken ölmesi gerekiyordu. Acaba oradan kaçtı mı, oyundan mı çıktı? Ama oyundan çıksa göre görürdüm diye düşünüyorum. Bakın maskesi hala orada duruyor dostlarım. Maskesi düşmüş. Ama bu kadar büyük bir patlama içerisinde hayatta kalmasının imkanı ihtimali yok. Yani bu nasıl olabilir bilmiyorum. Adam hala yaşıyor. Ve şu an nerede olduğunu bilmiyorum ama tek kaldı yani. Başka birisi yok. Tüm adamlarını şu an direkt onun end'e hapsettim. Delikanlısı çıksın gelsin karşıma. Catalina arıyor, dur. Dostlarım Catalina arıyor. Alo?
Alo, çok merak ettim seni. İyi misin? Neredesin?
İyiyim iyiyim Catalina, iyiyim. O gerizekalı adam vardı ya telefonda bizi arayan. Onun ordusunu tamamıyla yok ettim. End'e hapsettim onları.
Biz de geri gelmeye çalışıyoruz. Bobby komut bloğu spamlamaya çalışıyor şu an. Başarabilirse eğer geleceğiz.
Hayır Kat...
Ama aşırı kızgınım. Bunu da söyleyeyim. Haberin olsun.
Catalina gelmeyin bak. Ben işimi halledene kadar, ben işimi bitirene kadar gelmeyin Catalina, gelmeyin. Ben önce bir işimi bitireyim, ondan sonra gelin, tamam mı? Şu an gelmeyin. Çünkü ben şu an çok iyi bir plan kurguladım ve direkt ben bu plan sayesinde bu adamı gebertebilirim. Adamın tüm ordusunu yok ettim. Hepsini hem de.
Gelirsek biz de yardım edebiliriz.
Ama şu... Catalina bekle. Ne oluyor lan? Geldi! Dur geldi. Geldi dostlarım, ok atıyor, geldi. Geldi bak şerefsiz geldi, ok atıyor. Gel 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 gel, o oku bırak da gel lan, o oku bırak da gel. O oku bırak da gel oğlum. O oku bırak da gel lan. Dostlarım o elindeki hipnoz oku beni hipnoz edebilir o ok sayesinde. Oğlum o oku bırak da gel lan şerefsiz. O oku bırak da gel.
Hadi gel. Adice dövüşelim.
Bir dakika. Adice dövüşlerini falan diyor dostlarım. Bir dakika, okları herhalde attı yere. Pantolonu da attı. Ulan şerefsiz. Haftalardır bizimle uğraştığın eline ne geçti şu an, bana söyler misin? Eline ne geçti tam olarak? Ha?
Sadece eğlendim. Ve birazdan daha da çok eğleneceğim.
Oğlum bak sana bir son, son bir şans vereceğim. Bak buradan defolup gitmen için tam tamına on saniyen var. Eğer buradan defolup gitmezsen on saniye sonunda bir tane kolun kopmuş zaten, öbür kolunu da kopartacağım. Kafana monte edeceğim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, yürü git lan beş, dört, üç, iki, bir.
Çığlık sesi. Lütfen tahmin ettiğim şey olmasın. Hayır, tahmin ettiğim şey. Samantha ölmemiş. Sen bir şerefsizsin Samantha. Sen bir şerefsizsin Samantha. Var ya dostlarım, bakın taraf değiştirmiş, gördünüz mü? Bu adamla beraber olmuş, bakın bu adamın ekibine geçmiş. Bu nasıl ölmedi lan bu? Çıldıracağım dostlarım. Harbiden çıldıracağım. Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl olabilir böyle bir şey? Bir dakika, yazı yazdı. You will pay for what have you done to, to me. Bana yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Ulan var ya, you are an asshole. Sen bir aşağılıksın Samantha. Sen bir aşağılıksın Samantha. Geberin. Geberin. Geliyor dostlarım, çığlık atıyor, geliyor. El hareket, el hareket, el hareket. Yukarı kaç kaç, geldi geldi geldi, kaç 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 kaç. Dostlarım Samantha şerefsizliğini görüyor musunuz? Bakın direkt taraf değiştirmiş. Direkt taraf değiştirmiş. Şerefsiz direkt taraf değiştirmiş. Kaçacağım dostlarım, bekleyin. Bu Samantha'nın bugün ölüm günü olacak. Samantha'nın bugün ölüm günü olacak. Şerefsize bakın dostlarım, hayatı geri döndürmüşler Samantha'yı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bir daha atla aşağı. Nerede bu Samantha? Geliyor mu? Çığlık sesler geliyor. Hayır geldi. Dostlarım geldi. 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 Gel lan. Gel lan. Gel lan. Üzerinden kırmızı partikül çıkıyor. Dostlarım canım yenileniyor. Tamam, canım yenileniyor. Nitroksin çalışıyor şu anda. Nitroksin çalışıyor. Geber. Geber, öleceksin. Öleceksin lan. Öleceksin lan. Öleceksin, gel. Gel gel gel. Gel. Gel, ağzına vurdum, gel. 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 Canım, canım full yenileniyor dostlarım. Canım full yenileniyor. Sıkıntı yok. Canım full yenileniyor. Canım canım yenileniyor. Nitroksin etkisi var. Canım yenileniyor. Geri ka- gebereceksin. Gebereceksin. Geri, ge- asla geri kaçmayacağım. Gebereceksin Samantha. Gebereceksin Samantha, buraya gel. Dostlarım çığlık atmayı bıraktı, bakın o da zortladı şu anda. Üzerinden kırmızı partikül çıkıyor. Açtım geldi. Şu an canım yenilenmeye devam ediyor. Sıkıntı yok. Canım yenilenmeye devam ediyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gel. Gel. Öleceksin dostlarım, şu anda bana bir şey yapamaz. Suratı kızardı, bakın suratı kızardı dostlarım, suratı kızardı. Şu anda kırmızı nitroksin sayesinde Samantha'nın suratı kızardı. Geber artık, geber artık, geber artık. Canım yenilenmesi ne kadar sürecek acaba bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Gel. Gel. Hadi gel, hadi gel. Açtım full geliyor şu an, ölmesi lazım dostlarım. Niye bu ölmüyor ölümsüz? Suratı kızardı, hayvan gibi oldu. Bu şu an niye ölmüyor? Geber artık lan. Geber. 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 Canım hala yenileniyor. Umarım yenilenmesi bitmez, yoksa ölürüm dostlarım. Geber artık. Geber. Öl lan, öl. Yok dostlarım, açtım şu an geliyor. Canım da hala yenileniyor ama ne olacak bilmiyorum. Gebermiyor dostlarım. Ölümsüz gibi bir şey. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Samantha'ya bir şeyler oluyor dostlarım, bekleyin. Samantha şu an bir şeyler oluyor. Ne oluyor oğlum? Lan! Bir dakika, bunu kim yaptı? Bir dakika, bunu kim yaptı? Bobby! Katerina, siz buraya nasıl geldiniz?
Gizlediğin komut bloğunu bulduk, geri döndük biz de. Bir bitsin şu iş, çok kızacağım sana.
Dostlarım Samantha ölçülerinin altında kaldı. Samantha ölçülerinin altında kaldı. Samantha'yı yakaladık.
Bana bırakın onu.
Bobby geri çekil.
Seni uyarmıştım Samantha. Kendi sonunu kendin getirdin.
Lan! Catalina ne yapıyor? Oha! Dostlarım lazer çıkartıyor gözünden. Bir dakika, gözünden lazer çıkartıyor. Bunu ilk kez görüyoruz. Oha! Catalina ne yaptın? Bu, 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 bunu nasıl yaptın?
Sonra anlatırım. Liderleri nerede?
Oha, onu bana da göster, tamam mı? Gelin benimle. Liderler en son buradaydı. Şu an açlıktan ben koşamıyorum. Yemeğiniz falan var mı?
Yok bende.
Bir dakika, en son liderleri buradaydı. Dostlarım daha demin Katalina'nın ne yaptığını gördünüz mü? Bir anda Samantha'ya raconu kesti ve gözlerinden ışın çıkarttı. Bir anda böyle bir şey nasıl yaptı bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey yapıyor. Liderleri gitmiş bu arada Catalina. Daha demin liderleri buradaydı. Şerefsiz kaçmış, görüyorsunuz değil mi dostlarım? Ne oldu? Fısırık ne oldu? Neredesin lan? Bir dakika, maskesini almış dostlarım. Burada maskesi vardı, maskesini almış. Catalina daha demin burada maskesi vardı. Ben bu adamı patlattım, ölmedi ama. Burayı bak hayvan gibi havaya uçurdum atölyeyi. Daha demin burada yerde maskesi vardı, onu alıp kaçmış. Bir köyün içine bakalım, gelin. Takip edin beni, gelin. Bir dakika, şu motora bineceğim dostlarımızda koşamıyorum açlıktan. Şu motora bir bineceğim. Köyde mi? Yok galiba. Herhalde kaçtı Catalina. Mantıken maksimum kaçmıştır yani. Tek başına kaldı. Bütün askerlerini, her şey, hepsini, bütün askerlerini ende hapsettim. Hepsi yok oldu gitti. Adam tek başına kaldı ve Samantha'yı yanına çekmiş. Yani Samantha da onunla beraberdi. Büyük ihtimalle kaçtı. Catalina galiba köy temizlenmiş. En azından şu anlık temizlendi yani. Bir eve de bakacağım. Telefon çalıyor. Catalina telefon çalıyor. Gel, telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Dur, telefon çalıyor. Dostlarım bir arıyor, bekleyin. Yine kesin o adam oraya bak. Bir peşimizi bırakmadı. Artık defol git. Samantha'yı da geberttik artık. Bir git ya, açtım. Ne alaka lan? Bir dakika, Mine Bey müziği niye çalıyor şu an? Ne oluyor oğlum? Mine Bey müziği ne alaka? Telefon kapandı.
O neydi?
Mine Bey müziği. Yani bunu sana nasıl anlatacağım bilmiyorum ama Mine Bey örgütünün şu anda benim bu telefondan Mine Bey örgütü niye arıyor oğlum? Ne oluyor lan?